İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda PlayStation'da Radiant olmayı başarmış bir arkadaşımızı izleyeceksiniz. Neredeyse her ranktan birilerinin olduğu karışık bir lobi oluşturduk ve bu arkadaşımızı bu lobinin içine attık. Bakalım PlayStation'daki bir Radiant bu lobinin içinde nasıl bir fark yaratabiliyor? Biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Ve dostlar yüz bin aboneye doğru gittiğim bu yolculukta bana en büyük desteği abone olarak olabilirsiniz. Ve daha fazla PlayStation Valorant videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara da mutlaka belirtmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Alo Utku, selam, ne haber, nasılsın?
Efendim abi. İyiyim abi, senden nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldin. Arkadaşlar ilk PlayStation videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanımda Utku var. Ee, kendisi PlayStation'da Radiant olmayı başarmış bir arkadaşımız. Ne zamandan beri PlayStation oynuyorsun? Valorant'ı PlayStation oynamaya ne zaman başladın? Ne zaman Radiant oldun?
Abi ben şeyden beri oynuyorum. Beta'dan beri oynuyorum. beş yıldır da PlayStation'ım var. Geçen sezon Radiant oldum.
Geçen sezon Radiant oldun. Okeydir. Burada süreyi nasıl duraklatacağız biliyor musun? Ben bilemedim.
O- Onu şey yapalım.
Neyse okey, başlayalım. Aralarda konuşuruz seninle. <laughs>
At at. Spike, Spike kurun.
Vuruyorsun ha. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. İlk elden belayla başladı. Eline sağlık.
Abi elli vuracağım ben.
<laughs> Arkadaşlar şu anda bu arada lobi karışık. Elmas da var, platin de var.
Ha, tamam,
Karışık bir lobideyiz. Haberiniz olsun. Çünkü PlayStation'da bulabildiğimiz bütün oyuncuları çağırdık aslında. O yüzden Immortal ve Radiant'lardan oluşan bir lobi değil. Utku, o zaman seni birazcık sohbete tutalım. Ee, beş senedir PlayStation'ı aktif oynuyorsun.
tamam abi tutalım.
Bilgisayarda hiç oynadın mı Valorant?
Yok abi, benim bilgisayarda geçmişim yok.
Ha, hiç oynamadın. Peki oynasan sence Sami'nin rankı ne olur?
Ne görecekler ki?
Diamond falan diye düşünüyorum.
Gözlerini...
Abi öldüm galiba. Evet.
N T.
Flash attı adam.
Bir düşman kaldı.
Bu arada PlayStation'da flashlara dönmek zor değil mi?
Ayakta kalan son oyun.
Evet abi zor. Sensin yüksek olması lazım.
Tek tabanca.
Ay.
Helal lan.
Peki en çok hangi ajan oynuyorsun mesela PlayStation'da?
Abi ben Claw oynuyorum en çok da bazenleri entry salıyorlar ya, öyle kafama göre takılıyorum.
Süper. Şeyler var mı böyle çılgın Raze oynayanlar işte e,
Şey, abi PlayStation'da Raze oynamak çok kötü ya.
e, oynanmıyor değil mi? Bilgisayardaki gibi böyle çılgın hareketler kimse yapamıyor değil mi?
Yok abi.
Normal dümdüz herkes adam vuruyor.
Evet, evet normal uçuyorum. Burada yok ya.
Daha güzel arkadaşlar. Valorant'ın daha keyifli bir evreni gibi burası aslında. <laughs> Başka oyunlarda var mı böyle? Şu oyunda da çok yükseğim PlayStation'da falan dediğin.
Abi Fortnite'da var ya.
Ha, PlayStation'dan Fortnite'da oynuyorsun.
Hı hı.
O zordur ha.
Bayağı oynadım ama.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum nasıl öldünüz lan ya?
B'de iki kişi var büyük ihtimal.
Kral sezon dokuz Radiant uğurluğunu da takmış arkadaşlar.
Spike ortada düştü.
Gel gel.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Spike bende. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ah enti. Eline sağlık. O zaman Utku, ben seni arkadaşların yanına yolluyorum. Eline koluna sağlık.
Tamam abi.
Başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bu gördüğünüz sürekli zoom açıyor ya. PlayStation'da iki çeşit zoom şekli var. Onu söyleyeyim. Bu sürekli zoom açtığı birazcık eğim almasını kolaylaştıran bir şey. Yani bizim bilgisayardaki sağ tık gibi değil. Ona tam odak modu diyorlar. Aynen, odak modunu alıyor aslında. Odak modunda ateş ediliyor. PlayStation'da üç şekilde sensitivity var. Birincisi normal şu anda oynadığı sensitivity. İkincisi ateş ederken ki odak sensitivity'si, yani şu an şu yaptığı. Üçüncüsü de sağ tık, bayağı zoom olan yakın ateş etme sensitivity'si. Aslında oynaması çok zor. Yani ben istedim ki PlayStation aldım sırf Valorant içeriği üreteyim diye ama oynayamadım. Yani çok çok zor arkadaşlar. Birkaç yayında oynadık, dedik ki PlayStation'a hangi ranka kadar çıkabiliriz? Gold'a kadar çıkabildim. <laughs> Gold'dan sonra adamlar şey yapmıyor. Oy. Şerif'le iyi vurdu.
Ne görecekler?
Ama baksana şeyleri falan çok rahat cross koyuyor, işte çok rahat çeviriyor eğimini meyimini.
Spike'ı yerleştir.
Flash'lara dönmek neden zor? Şimdi normalde bak mesela Phoenix flash attı. İyi vurdu Phoenix bu arada.
Yük kalmadı.
Sage de vuruyor ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal olsun. Flash'lara dönmek neden zor? Şu yüzden, normalde bilgisayarda ne yaparsın? İşte şöyle bir hareket yaparsın, flash'a dönersin. Burada joystick'e, joystick'e bağlısın, böyle tutuyorsun. Başka yapabileceğim bir şey yok. Çok sinir. Selam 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 beyler. Infoları dinlemeye geldim. Nasılsınız?
Merhaba abi.
Güzel.
Radiant'a karşı oynamak nasılmış arkadaşlar?
İdare etmeye çalışıyoruz.
Abi zor ya.
Zor değil mi? Vuruyor. Siz normalde peki hepiniz aktif PlayStation'da oynayanlar mısınız, yoksa kiminiz bilgisayarda hem PlayStation'da mı oynuyor?
Ben PlayStation'a çok arada oynuyorum.
Ben aktif şey abi beyler şeyde e,
Platin bile yok.
A mı giriyor?
Mid'de Reyna.
A mı giriyor?
Mid'de Reyna vardı.
Gözlerini kapatalım.
Giriyor A'da.
Gözlerini kapatalım. Adios.
A.
Bir düşman kaldı.
Beklemem lazım.
Mesela bu arkadaşımız da elmas. Herif elmas olmayı başarmış. Uğurluğuna bak. Helal olsun. B X'ler.
Abi geliyor mu sesim?
Geliyor ha. Sana bir şey soracağım.
Kaçın ben.
Birazdan. Round bitsin.
Ne görecekler?
<laughs>
Bir düşman kaldı. Dört. Çekilin yolumdan. İndir. Tertemiz.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Çok iyisiniz. V X'ler PlayStation'a Cypher oynamak zor değil mi ya? Helal olsun sana. Ben
Abi pingim varmış, bıçak yedim ya.
Enti enti, hiç problem değil. Ben var ya trapleri atana kadar round bitiyordu.
Abi ben Fortnite'ı iyi oynadığım için yani az çok çok az bir aim'im var, onun dışında hiçbir şey yok.
Bu buraya, şu şuraya.
Bir şey mi? Ben de eskiden çok Fortnite oynardım. Valorant çıkınca ben de buna sardım. Normalde ben de Fortnite'çiyim.
Elinize sağlık. PlayStation'daki herkes genelde Fortnite'çiymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Selam selam beyler. Infoları dinlemeye geldim. Ne güzel vurdunuz lan. Jet helal olsun sana bu arada.
Bizimki daha fena vuruyor ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Site var büyük ihtimal beyler.
Girelim mi?
Gittim mi
Ha gayret.
Bir düşman kaldı.
Belki ultisi var.
Site'da site'da bu.
Helal.
Helal, elinize sağlık. Arkadaşlar şu anda skor tablosu da bu şekilde. Radiant arkadaşımız on beşe iki oynuyor. İnanılmaz. Helal olsun. <laughs> Zaten adam ilk round'dan sonra dedi ya abi ben kırk vuracağım diye. <laughs> O trap'e bak. Enteresan bir trap atmış. Evet, karşı takım direkt savunma tarafı over rotate attı. Herkes A'ya geldi ama güzel bir fake verdiler. Şu an midden oyunu çeviriyorlar. Oy Moka çok eğimi, eğimi hakikaten yani PlayStation'a göre çok iyi arkadaşlar. Hani şey
Phoenix düştü.
Temiz vuruyor. Size şey gibi geliyor. Böyle bilgisayarda oynayanlara göre hani böyle plat gibi falan geliyor eğimler ama hakikaten iyi yani. PlayStation'da şey de zor, izletmesi de zor arkadaşlar. Çünkü normalde herkesin bir tuşu oluyor işte birden ona kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada <laughs> L ikiye basıyorum. Moka bu turda dört vurdu. on dokuza iki Utku. sekiz K D A ile oynuyor.
Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz.
Oo, Lionel Messi iyi çıktı smoke'un içinden. Hala da rakip takımı vurmaya devam ediyor.
Bir düşman kaldı.
Messi de burada düştü. Tek başına kalan Gekko Anarşi I C tarafından düşürüldü. iki yedi. Rakip takım dönmeye karar verdi. Hadi lan, hadi lan savunan takımı. Yaparsınız lan. Helal olsun size. Beyler size bir taktik verebilir miyim?
Evet abi çok lazım ya.
Si- Silahlarınızı alın. Site'larda durun, açılmayın, tamam mı? Sadece cross koyun. Adamlar dümdüz site'ın içinden çıkıyor, hiçbir şey yapmıyor, tamam mı? Kapılardan tarayın. PlayStation'da cross koyarak vurmak anladığım kadarıyla daha kolay. Cross koyun, ekstra denemeyin, vurursunuz.
Hadi biraz hareket.
Oha.
Anti.
Karanlık çöküyor.
Ya abi gözleri karardı gitti ya. Şuraya ne var ya, rahat bırakmıyor.
Enti. Oğlum adam Radiant olmuş.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Abi bir tane adam düşürdüm.
Arkam
Ultim hazır.
Baksana nasıl vuruyor, canavar gibi.
Geldi
hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Baksana pike bak.
İsterseniz bir de ikinci maç yapalım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
İkinci maçta sizin takıma vereyim Reyna'yı.
Olur olur.
Abi öyle yapalım.
İstiyor musunuz? <laughs>
Ben de bir Radiant
Okey, siz de mi Radiant'la oynamak istiyorsunuz? Tamam, ikinci maç yapalım. İkinci tak maçta sizin takıma verelim.
Spike A'da düştü.
Pistolü ayrı bir iyi oynuyorsun ha.
Bir düşman kaldı. Ah! Tertemiz.
Hepsi orada, hepsi orada beyler galiba.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
seksen.
Ellerinize sağlık.
Helal.
Elinize sağlık.
otuz dörde beş oynadı. Harbiden helal olsun. Helal olsun. Skor tablosu da bu şekilde otuz dörde beşlik bir performans sergiledi. Herkes de PlayStation'dan bağlanıyormuş. Xbox'tan bağlanan yokmuş. Şimdi hemen takımları karacağız. Radiant'ı bu sefer karşı takıma geçireceğiz. Sanki bu takımdakiler bir tık daha iyi vurdu gibi geldi. Bakalım neler olacak ikinci maçta. Evet beyler, ikinci maçtayız. Utku, bu sefer ne oynuyorsun?
Hayır.
Jet oynuyorsun. Let's go bakalım arkadaşlar. Radiant şu anda bir önceki takıma geçti. Sadece Radiant'ta bir arkadaşı değiştirmiş olduk. Bakalım beyler. Bu takım demişti ki abi Radiant bizde olsa farklı şeyler olabilir. Bakalım neler olacak.
Helal. Giriyorlar. Giriyorlar buraya.
Oy.
Nice. Hamam şey var. Lamba var. Aynen. Arkalıyorum onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Helal beyler. Beyler bir şey soracağım size. PlayStation'da biraz aim assist var değil mi sprey atarken?
O var.
Yok galiba.
Şey var abi, yakın adama yakınlaşınca yavaşlıyor.
Şey evet ya, ben mesela
Ya hayır yani şey e, sprey yani şeyi şeyi soruyorum. Yani birazcık e, sprey atmanızı kolaylaştırıyor yani değil mi?
Abi yok, sprey atılmıyor burada ya.
Evet evet.
Atılmıyor mu?
Yok.
Peki bu mesela şeyde hile var diyorlar ya, mesela normal bilgisayarda, PlayStation'da da hile yapabilen var mı?
Oyun B B. Yok yani yapınca direkt ban yiyorsun.
Aa, süpermiş o.
ben hiç görmedim. Benim maçıma geldiyse abi.
Buraya giriyor.
B var, B var beyler.
Dönüyor.
Hoşça kal diğer ben.
Girdi girdi girdi.
Spike yerleştirildi.
Can lazım.
Can lazım.
Ki bu.
Can versene seyirci, canım varsa.
Hayır. Aa. Şeyle burada olan.
Elbow biri galiba.
Bir düşman.
Oy.
Helal. Fena vurdu.
Helal oğlum. Utku vallahi sana şöyle söyleyeyim. Bir gün PlayStation'da şey çıkarsa, e-spor çıkarsa mutlaka başvur.
Oraya katılacağım ya arkadaşlarımla, öyle planlıyoruz.
Ya öyle bir şey yani, çünkü eğimin çok keskin. Anladın mı PlayStation'a göre? Yani senin yaptıklarını şu an ben PlayStation'da Valorant oynamayı en az bir on on beş saat denemiş bir insan olarak söylüyorum. Bana imkansız geliyor yaptıkların yani.
Zor.
Abi sen yine iyisin ya. Ben hiç sevmiyorum rank girmeyi ya. Girsem hani belki bir şeyler değişir ama tercih
Acıdı mı?
Yani ben ha o tamamen yani
etmiyorum.
Smoke atıyor.
o keyif için oynuyorsan nasıl zevk alıyorsan ona bak zaten.
Tamam beyler.
Ya hani rank yine çalışıyorum.
Aynen hamam var.
Mesela e, bu yeni sezon geldi ya. beş tane şey deneme hakkımız oluyor ya. Rankimizin nereye yerleşeceğini belirliyor ya.
Evet.
beşinin üçünü win aldım. Birini kaybettim. Bronz biri attı. İlk sezonda da şey yaptı.
C'ye gidin, B'ye gidin, B'yi bırakmayın.
Unlucky. Oluyor böyle şeyler diyelim. Bence birazcık oyuna odaklanalım. Şimdi konuşamadım oyun sırasında.
Burası var beyler. Lan bu ne?
Birer sensörüm var.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Bunlar nereye kuruldu ya?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal.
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 Utku bir şey söyleyeceğim. Bunu birkaç kere daha gördüm. Sen Şerif oynamayı daha çok tercih ediyorsun. Elinde Vandal ya da Phantom olmasına rağmen bazen.
Tertemiz.
Niye?
Abi ben Şerif'e daha iyi vuruyorum ya Vandal'dan.
<laughs> Enteresanmış.
B B.
Bura bura.
Abi dikkat et. Aha buradan girdiler.
Gördüm birini.
Bak atabileceğim mi Hookah'ya? Klo.
Atacağım atacağım. Kuruyor.
İndi. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hayda vuramadım lan.
Birebirsin ha arkadaşın A F K.
A F K biri.
Sensöre takıldı.
Arkanda arkanda.
Smoke hiç şey atılmış ki görmüyorum.
Üstüne çıktı, üstüne çıktı. Üstünde eleman.
Bunday.
Helal oğlum.
Helal.
Helal Bera, eline sağlık.
Rica ederim abi.
Evet, A side'a doğru yine bir hareketlilik var saldıran takımından. Over rotate veriyor. Oo, birazdan A side'ın içinde büyük bir kaos çıkacak. Bakalım neler dönüyor burada. Cypher direkt korkusuzca kurmaya gitti ama B X'ler bu sefer çıktı.
Spike B'de düştü.
İki tane vurmayı başardı. Elbow'da iki kişi var. C bir.
Ayakta kalan son oyun.
Ah, o sprey atabileydi çok iyiydi.
Gençleştim resmen.
Ama Moka harbiden vurmaya devam ediyor. Evet beyler, saldıran takımı.
Radiant olan kazanıyor abi.
<laughs> Harbiden Radiant'a olan kazanıyor gibi bir durum var. Nasılmış Radiant'a karşı oynamak?
Güzel.
İyi vuruyor değil mi? Sizin takımdayken hiç böyle hissettirmiyordu. Old Mako hadi, hadi ya, herkese tek atıyordun.
Lamba smokladım, bir de Heaven smokladım. Öldüm.
Bilmiyorum ben ben de balıkta bir şey oluyor ya.
Spike A'da düştü.
Allah şimdi.
Yük kalmadı ki.
Antep yedim.
Bir düşman kaldı.
Adam bir bela daha attı.
Sage yetmiş yedi.
Bariyer yerleştirildi.
Enti.
Oğlum benim şaşırdığım şey ne biliyor musun? Yani konsolda tryhard oynarsın okey de çok iyi oynuyor. Yani hakikaten çok iyi oynuyor. Eğimi bayağı şey gibi yani çok keskin, bilgisayardaki Immortal'lar gibi. Yani bana imkansız geliyor nasıl vur vuruşları falan. Bir de hareketleri çok rahat. Bayağı bildiğin sen bilgisayarda hareket ediyormuşsun gibi adam konsolda hareket ediyor.
Şimdi baş başayız.
üç. Spike B'de Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Hadi For Ventet aldın böyle. Enti.
Radiant olan kazanıyor gerçekten.
<laughs> Ben bir karşı lobiye gidiyorum. Başarılar diliyorum size.
Orası mı? Orası mı oyun?
Bura var. Bura var.
Aa bura lan.
Burada burada.
Kaçış yok.
Tipi attı, tipi attı, dönmeyin.
Biri döndü ama.
Spike A'da
Öldüm, birini vurdum da öldüm ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamam.
Neredeymiş? Ben görmedim.
Bir düşman kaldı. Dört.
Helal.
Helalsin.
Ah be ço- çocuk bela atıyordu.
şey Hassasiyetin ne?
Beş buçukmuş hassasiyeti. Bu arada yani Utku muhtemelen bu videoyu kaç kişi izliyorsa, PlayStation oynuyorsa ben dahil bir kısım insan hassasiyetini beş buçuk yapabilir bu videodan sonra.
Sensörlere şey yapın. Tamam duyuldu birine birine tetiklendi.
Yol yardıma geliyorum.
Smoke içinde, smoke içinde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Orada. Helal.
Evet.
Geldi.
İş kafada bitiyor.
Aa öldüm lan.
Spike A'da düştü.
Birine bıçak atmaya çalışıyorum.
Niye bıçak atmaya çalışıyorum? Vur oğlum adamları.
Ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Helal Bera.
Kaç kaç.
Sırası bende. Bariyer yerleştirildi.
<laughs> Bera duvar attı adama.
Bir düşman kaldı.
Ultin de var ha.
Biliyorum.
Ultin var evet. Alabilirsin adamları. Lamba da olabilir.
Arkandayım şey.
Enti.
Aa, düş ya.
Utku abi bana vandal atar mısın ya? Fotoğrafını çekeceğim orada.
Atayım.
<laughs> Utku operatörle aran nasıl bu arada? Hiç operatör almadın.
Çok değil de kullanırım ya.
Ben istedim de.
Abi.
Enti.
Tamam.
B iki basmadım, basmadım ondan dolayı.
Yerleştirildi.
Helal.
Kaçınılmaz.
Helal.
Odak modunu almadığın için mi vuramadın orada?
Evet evet odaklanmam lazım.
Hmm.
Bilmiyorum. Deadlock bir tane lamba var.
Koş minik adam. Kankuş paket.
Bir düşman kaldı. Atıyorum. Düşman
Hayır.
Oy.
Kendime attım ya.
Çocuk.
Adam ace attı.
Kendime atmasaydım belki
Harbiden adam ace attı, helal olsun. Peki bir şey daha soracağım.
oldu.
Şimdi mesela PlayStation'da oynayanlar, bilgisayarda Valorant oynamayanlar için soruyorum bunu. Sadece Utku'ya değil. Siz mesela beni nereden buldunuz? Valorant videolarımı izlemeyi seviyorsunuz. Hani daha önce PlayStation'da Valorant yoktu, yoksa PlayStation'a Valorant geldikten sonra mı Valorant videoları izlemeye başladınız?
Abi ben şeyden beri ya.
Yok abi ben önceden de oynuyordum.
Valorant gelmeden beri izliyorum.
Hmm, anladım.
Oğlum hepsi tipi mi attı lan?
Atıyorum. Hareketleri kısıtlandı.
Olaylara bak.
Gel kadar.
Hepsi burada ya. Çoğu burada.
Longa baksanıza. Long, longa.
Hepsi orada mı?
Kırıyor buradaki şeyi.
Ha, long gelebilirler. Gekko dikkat edin.
Lo- Longa bakın.
Uy.
Abi ikisi orada galiba. Smoke varsa flash yazsana longa.
Jet orada değil. Smoke'um yok.
Abi. Nasıl lan?
Adam vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Geldi dediler yani.
Oy, Old Mako.
Çözüyor çözüyor. Birini vurman lazım.
Ah be vursana.
Aa,
Nasıl korudu?
Ah lan.
Helal olsun be.
vuramadım ya.
Çocuk iyi oynadı bu arada.
İyi oynadılar.
Old Mako'nun rankı
Evet.
Vuramadım.
ne?
Old Mako Gold ya da Plat olması lazım. Platmış.
Gümüşüm demişti.
Ama plat uğurluğu var. Yani şey, e, yani daha önceden rank kastım, şu an kasmıyorum demişti.
Tamam.
Helal.
Bana can verebilecek abi. Değil ölme.
Stinger almış yüz on yedi.
Kaçış yok.
Ay içerideymiş ya, ben onu biraz dışarı zannettim.
Spike B'de düştü.
İçeride
yirmi canım.
İkisi de orada.
zannettim.
yirmi can.
Pencerede.
Ayakta kalan son oyun.
Ha vuramadım.
Enti.
Çocuk gene mi ace atacak oğlum?
Harbiden ikinciye atıyor ha.
Ayakta kalan son oyun.
Helal.
Lan oğlum.
Evet kankuşun var. Smoke'un içinde büyük ihtimal bak çıkacak o.
Tek tabanca.
Helal lan.
Oo helal lan.
Lan oğlum.
O ne oğlum?
Şansa vurdu var ya. Ay, helal.
Ultim hazır.
Helal.
Hayır.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
Helal sana be.
Helal.
Belayla bitirdi, şovunu da yaptı. Ellerinize sağlık. Evet arkadaşlar, skor tablosuna bakalım. Bu maçta da otuz sekize sekiz oynadı. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yani PlayStation'da bir Radiant hakkındaki fikirlerinizi, bence hakikaten çok iyi oynuyor. Bu videonun ne kadar ilgi gördüğüne, bu videonun ne kadar izlendiğine bağlı. Bunun bir tane de Immortal bir arkadaşımız var. Utku'yla beraber Immortal arkadaşımızı da alacağım ve bronzlara karşı iki ve beş mi attırsak acaba PlayStation'da dedim. Bakalım videoya veren ilgiye göre biz de PlayStation videoları çekmeye devam etsek mi etmesek mi ona bakarız. Hemen bir arkadaşlardan kelime alalım. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki benim videolarımın sonuna kadar izleyeniniz varsa ben gelen misafirlerden video sonunda bir kelime isterim. Hepinizin ortak bir kelimesi ne olabilir? Bu oyunun adını koysaydınız ne koyardınız? Videonun sonuna kadar gelen arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
Radiant'ı olan kazanır.
Bence Moka.
Ne olsun?
Radiant'ı olan kazanır.
Var mı başka söyleyen?
Bence çok mantıklı.
Moka olabilir bence direkt.
<laughs> Okey arkadaşlar, o zaman buraya kadar izlediyseniz, her zaman söylüyorum, videonun sonuna kadar izleyenler gerçek izleyicilerdir diye, radyantı olan kazanır yazarsanız mutlu olurum. Sayımızı bilelim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.